Gitmişti makama arzu hali için. Bey dedi yutkundu. Eydi başını. Bir azar yedi ki oldu o biçim. Şey dedi yutkundu. Eydi başını. Kapıdan dört büklüm çıktı dışarı. Gözler çakmak çakmak. Benzi sapsarı. Bir baktı konağa alttan yukarı. Vay dedi yutkundu. Eğdi başını. Çekti ayakları kahveye vardı. Açtı tabakasın cigara sardı. Daldı. Neden sonra garsonu gördü? Çay dedi yutkundu. Eğdi başını. İçmedi. Masada unuttu çayı. Kalktı ki garsona vere parayı. Uzattı çakmağı ve sigarayı. Say dedi yutkundu. Eğdi başını. Döndü. Döndü gözlerinde bulgur bulgur yaş. Sandım can evime döktüler ateş. Sordum, sordum memleketin neresi kardeş? Köy dedi yutkundu. Eğdi başını. Yürüdü. Kör topal çıktı şehirden. Ağzına küfürler doldu zehirden salladı dilini vazgeçti birden oy dedi yutkundu eğdi başını oy dedi yutkundu eğdi başını